Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Magazin Plus kanalı sizler için Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'ten özel görüntülerinden, özel karelerinden hazırladığım yeni bir video ile yeni bir paylaşımla yine sizlerle beraberim. Muhteşem oyuncularımızın en muhteşem görüntülerinden, en özel karelerinden, en güzel paylaşımlarından hazırladığım yeni videolarımı, yeni paylaşımlarımı sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel görüntülerin, en özel paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.